ActivePlayers'ten herkese merhabalar arkadaşlar, ben Semih. Bugün Memo ile LOL keyfi yapıyoruz, değil mi Mehmet?
Tabii.
ActivePlayers'ten herkese merhabalar arkadaşlar, ben Semih. Bugün CSGO videosuyla karşınızdayım. Şimdi bu oyunun anlatayım ben oyunun amacını. Bu bir hayatta kalma oyunu. Yani iki boyutlu olduğuna bakmayın, gayet eğlenceli bir oyun. Yani zaten
Arkadaşlar yolda karakter, yani yoldaki hero'ları oynamayı unutmuş olabilirim. Kusuruma bakmayın. Bayağıdır orman ve